İlk ve sondu büyük ihtimalle tren yolculuğumuz. Tam video çekeceğiz. Şey geçiyor ya, tramvay geçiyor ya. Sevgilimle ilk şehir dışı maceram. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı ve Eskişehir'e gidiyoruz. Teyze, benim de evlenmem lazım. Ne yapmamız gerekiyor? Mükemmel bir tren yolculuğuydu. Bu saatten sonra arabayı tercih edeceğiz diyebilirim. Az önce çekim yapmamıza izin vermedi AVM. Bundan dolayı AVM içerisinde şu an çok fazla çekim yapamıyoruz. Yum Yum'dan şans kurabiyesi aldık. Benimkini açıyorum, bakalım ne çıkacak. Harekete geç. Sadece harekete geçeceğiz ya. Geldik. Gelir gelmez AVM dedi. Dinlenmem gerekiyor dedi. Dinlenelim dedik. Diyor ki şimdi biraz bir yürüyelim. Sonra hemen artık Kütahya'ya geri dönelim diyor. Eskişehir maceramız bu kadardı arkadaşlar. Yani geldik, yedik, geri dönüyoruz. Çünkü Kütahya'da yok böyle şeyler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın, yorum yapın, beğenin, bir şeyler yapın. Bay bay. Sonraki Eskişehir gezimizde neler yapalım? Yorumlarda buluşalım. Şurada bir yüzülür ama var ya. Evet arkadaşlar, hanımın hediyeyi de aldık. Artık gidelim değil mi hanım?
Diyorum artık.
<laughs> Evet, gidelim.